Biliyorsunuz ZF ile şanzıman yağ değişimleri videoları çekiyoruz. Bu üçüncüsü olacak. Bu seferki misafirimiz 5G-Tronic şanzımanlı bir Mercedes C180 Kompresör 203 kasa ve de 2006 model. Aracın şanzıman yağı yaklaşık 100.000 kilometre önce değişmiş. Tork konvertörlü bir şanzımanı var arkadaşlar. Ve de şimdi çok detaylı bir şekilde bu aracın şanzıman yağını değiştireceğiz. En önemlisi ömürlük yağ yoktur. Şanzıman yağı da değişmelidir. Sinan Usta selamlar.
Merhaba abi, hoş geldin.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim abi, teşekkür ederim. Siz iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Arkadaşlar meslektaşım bir usta ile birlikteyim. Sinan Usta makine mühendisi. Hem kendi yerinde babadan beri işini yapıyor.
Memnun oldum abi.
Akoto Mercedes diyelim. Sadece Mercedes'lere bakıyor. Ve güzel bir bakım olacak. 100.000 kilometre olmuş aşağı yukarı yağ değişeli.
Doğru. Mercedes'in 722 6 bu şanzımanlarda, yani 5 ileri olan şanzımanlardaki ömrü 60.000 kilometre.
Oo, bayağı geçmiş o zaman değil mi?
Biraz geçirmişler. Bir bakacağız, hem burada tesiste de şanzıman yağının kalitesini ve esaf durumuna bakacaklar. Arkadaşlar test edebiliyorlar.
Türkiye'de çok yaygın kullanılan bir şanzıman bu.
5 daha çok kullanılan bir şanzıman. Tabii böyle 2006 yılından sonra artık daha çok Mercedes 7 ileri şanzıman kullanmaya başladı. Ama bu Mercedes'in o zaman ortak olduğu Daimler Chrysler'deyken kullandığı Chrysler araçlarda da var. Evet ya, evet. Hani çok
Kötü olmasa da.
kötü olmasa da artık normalde bu yağ kıpkırmızı olması lazım. Şimdi yenisini koyarken göreceğiz zaten.
Değil mi?
Buradan bunu boşaldıktan sonra biraz yağ kesik kesik gelmeye başlayınca bu sefer kartenin etraf civatlarını sökelim Arda'cığım. 30 torsu getir.
Kaç litre alıyor?
Türbünle ilgili flash'ını da yapacağız. Yani temizliğini de yapacağız.
Evet.
Normalde türbünle değiştiğinde 7,5 litre falan alıyor. Ama flash yapacağımız için biraz daha fazla yağ koyacağız.
Hatırlarsınız ZF8EP yağ değişimi videomuzda o flashing işlemine, yani çalkalama mı dersiniz artık işte, yağ tamamen sirküle edip şanzıman içinden atıp yeni yağın alınması konusu çok önemli bir şey şanzıman sağlığı açısından.
Arda devam et, diğerlerini gevşetelim. Şimdi bir de burada şanzımanın beyninin bir soketi var. Onu da bir kontrol edeceğiz. Bazen oradan.
Namı diğer mekatronik.
Buradan test etmek için de biraz yağ bu hazneye alıyoruz. Bir de kartenin içine bakacağız. Herhangi bir talaş vesaire var mı? Ondan sonra burayı kapatalım. Ama orijinal bir arabaya benziyor. Bakalım. Civataları karteri tasa koyalım. Bir yıkayalım onları da.
Bu arada bakın burada bir adaptör uygulaması yaptık. Öncesinde bir kontrolünü yaptık arkadaşlar. Flashing'e uyumlu mu diye. Bu o. Normalde böyle bir şey yok. Hazırlıklı olmak istedik. Şanzıman sağlığını buradan okuyabilirsin sen.
Evet, kesinlikle. Bizim şanzımanımızın beyni şu gördüğümüz beyin. EHS dediğimiz parça. Bu da şanzımanın filtresi. Buradan biraz boşaltırken sıçrayabilir. Dikkat edelim Ethem abi.
Filtrede biraz hafiften böyle karartılar var. Bunlar işte zamanla şanzıman yağının uzun süre değişmemesinden mütevellit olan şeyler.
Evet. Mikro talaşlar artık ne dersen.
Evet. Karterin içi olan aşıntılar, böyle hafif parlayan şeyler şanzımandaki metal parçalar. Ama bunda bu kilometrelerde bu kadar normal. Ama şu mıknatısın üstündeki topaklanan, kesinlikle topaklanan, bunlar hep balata tozu.
Biraz fazla.
Şimdi normalde Mercedes'in buna kullandığı mıknatıs bu değil. Bunu daha evvel arkadaşlar bir şey olmuş herhalde, daha evvel yapanlar.
Yani buna bir revizyon olmuş değil mi bu şanzımanda?
Bunu değiştirmişler. Evet evet. Çünkü türbünde de tapa olması gerekiyor. Türbünde de tapa yok. Ondan mütevellit daha evvel bir elden geçmiş olabilir. Şeyi bu.
Kokusundan belli. Bak koku da iyi değil. Yani ondan da 3 aşağı 5 böyle bir tatlı şekerli kokusu olur.
Evet. Evet. Pay biçebiliriz.
<laughs> Bayağı bir kötü kokusu var şu anda.
Evet. Kırmızı yağın biraz kokusu olur. Doğru. Biraz da şey değil. Yani çok şanzımanda büyük bir deformasyon yok ama tabii %40'lık bir aşıntı mevcut. Bundan sonra zaten gözlemleyeceğiz. Şanzıman yağını değiştikten sonra şanzımanın vites geçişlerini. 4 katı genişliğinde ve daha şurada olması gerekiyor ki onu var diye düşündük, şey yapmadık.
Tutmamış.
Bunu temizleyeceğiz, kullanacağız. Yoksa bunun orijinali daha böyle hafif elek gibi, böyle hani makarnayı geçirdiğimiz bir süzgeç var ya, onun gibi oluyor. Balata tozları buralarda. Bakın görüyorum. Normalde bunun yenisini şimdi evet.
Bu da yenisi arkadaşlar. Bakın bahsedeceğim ama.
Bu da yeni filtremiz.
Evet. İkisinin farkı.
Evet. Bu da buradaki olan siyahlıklar zaten balata tozu.
Arkadaşlar bu arada video sponsorumuz ZF biliyorsunuz ve şimdi bu araçta kullanacağımız filtre conta kiti bu şekilde, bakın cıvataları ile birlikte ZF'nin ZF Lifeguard Fluid 7 MB ATF yağı kullanılıyor. ZF'nin bu şekilde proTech servislerinde, proTech Ak serviste kullanacağız. Ve buna uyumlu modellerde bakın tam olarak listedeki gibi buradaki modellerden siz ZF'nin bu kitini bulabilirsiniz, talep edebilirsiniz. ZF proTech servisi Akoto Mercedes ile bir araya geldik. Tamam ama işte bu ZF'nin kitini Türkiye çapında bütün ZF distribütörlerinden temin edebilirsiniz. Bir de şöyle önemli bir olay var. Biz önceden ne yaptık? ZF ile alakalı ZF üretimi şanzımanlar üzerinden böyle yağ değişimleri yapmıştık. Hep onların üzerine düştük. Ama artık ZF farklı marka şanzımanlar için de bu şekilde yağ teminini başlattı arkadaşlar. O önemli. Ve de dediğim gibi çok farklı markalar var. Porsche, Volkswagen, işte Volkswagen VAG grubunun, hatta Mitsubishi'ye kadar size verdiğim bu listede kendi aracınızla alakalı ürünü bulabilirsiniz. Ve de bu şekilde de şanzıman yağ değişimini yapabilirsiniz.
Ben de bir yandan şu civataları temizleyeyim.
Bu arada bakın TRW'da ZF'nin bir ürünü, bir markası daha doğrusu ve artık piyasada bulunabilir şekilde satışına başlandı. Evet, şimdi yağ analizi yapacağız. Bakalım çıkan yağımız nasıl çıkacak, çok merak ediyorum. 8EP videomuzdan hatırlarsınız. Orada da yapmıştık.
Şanzıman yağında su var mı yok mu bu bize ayrıştıracak. İşlem tamam, durdu. Yaklaşık 5 dakika boyunca çalıştı. Şimdi buraya bakıyoruz. Yağda su olduğu zaman altı direkt çöküyor beyaz olarak. Ama şu an bunun herhangi bir su gözükmüyor. Gayet temiz.
İyi yani, değil mi?
Evet.
Evet. Neyse, en azından böyle bir sıkıntımız yok. Evet, Sinan Usta bütün temizliği bitirdi. Bakın arkadaşlar, bütün parçalar gıcır gıcır oldu.
Şanzıman beyni için kullanmayın der. Onun için biz sadece şu kenarlarını şanzıman filtresinin şanzıman contasının oturduğu yerleri güzel bir temizleyeceğiz.
O zaman burada.
Bu yerine zaten bu aşağı yukarı bir yarım saattir süzülüyor. İçinde olan bütün yağı süzdük zaten.
Evet.
Asıl flush yaparken de zaten onun için temizleyecek.
Doğru.
Buraya çok şey yapmamız doğru değil işin açıkçası.
Flash yaptığımız için işler çok aslında kolaylaşıyor ve güzelleşiyor.
Evet. Tabii daha temiz oluyor yani daha net oluyor. Çünkü o basınçlı yağ gönderdiği için kesinlikle daha verimli bir çözüm oluyor.
Evet, ZF'nin kiti içerisindeki yeni filtreyi taktık.
Filtreyi güzelce yerine taktık, tertemiz oturdu. Şunu da güzelce bir hazırlayalım.
Evet, contanın oturacağı yeri temizliyor şimdi Sinan Usta.
Temizleyelim. Arda bir de en son bir temiz bez verirsen üstünden geçelim, olur mu? Karter conta kitin içinden çıkan yeni contamızı da karterimizi temizledikten sonra güzelce yerine takıyoruz.
Evet.
İçinden tapamızın puluna kadar çıktı. Onu da yenisini taktık.
Evet, mıknatısını yerine koyuyoruz ama bu orijinal mıknatıs değil, kafalarına göre yapmışlar değil mi?
Evet, bunu daha evvel söken arkadaşlar kendininkini kaybetmiş herhalde. Böyle bir mıknatıs gene düşünmüş koymuşlar. Ama normalde biraz daha geniş, yatay ve hafif süzgeç gibi olan bir mıknatıs özelliğimiz var.
Evet. Çok saçma olmuş aslında ama artık.
Evet, biraz ufak olmuş bu.
Evet. Cıvatalar yeni miydi? Bunlar mevcudu değil mi?
Bunlar mevcutu. Şimdi birer tane tutturalım, sonra yenileriyle değiştireceğiz hepsini. İster istemez bu civatalar zamanla söktakla uzuyor. Burada pulları var, civataları var. Hepsi bunun içinde görünüyor zaten.
Evet, bunlar kite dahil olan şeyler.
Evet. İçinden her şey çıktı. Şu hatta şanzıman yağ çubuğunun üstündeki şeye kadar düşürmüşler.
ZF'nin kiti, evet.
Bu çok önemli bir detay bence.
Evet. Şimdi arkadaşlar öyle sadece sıkmakla olmuyor bu iş. Öyle kafana göre. Bu işlerde en önemli şey torklanması.
Ne kadar sıktığımızın uyguladığımız kuvvet.
Evet. Bizim tork değerimiz nedir?
Şanzıman etraf civataları için 8 Nm, tapa için de 20 Nm ile sıkacağız.
Evet.
Bunları karşılıklı sıkmamız gerekiyor.
Evet. Bu şekilde normalde mesela şeyde bir ZF8 EP'de bir sıra vardı arkadaşlar, hatırlarsınız. Burada Sinan Usta kendi tecrübeleriyle çaprazlama metoduyla diyelim o şekilde yapıyor. Yani sıradan sıkmak orada kapağın oturması konusunda sıkıntı yaratabilir.
Evet, karşılıklı sıkmakta fayda var.
Evet, hep çapraz, karşılıklı böyle o şekilde gitmek lazım. Bu arada aslında bir kez çıt yetiyor ama evet, o çıt demek tamam bu 8 Newton metre tork var demek.
Evet, kesinlikle. Bu 8 Nm. Şimdi ayarlayalım.
İki, böyle bir emin olmak için illaki bir o sesi duymak istiyor ustalar yani. <laughs> Benim de hoşuma gidiyor.
Evet, biraz şey yapıyoruz. Biraz psikolojik. Şimdi tam 20 Nm aldık. Bunu da kapattık. Karter tapasını da sıkmış olduk.
Süper.
Yağını koyup şanzıman flaşını temizliğini yapacağız. Bakımlarda biz kontrol ediyoruz. Şanzımanın bir soketi var. Bu soket bazen bozulmaya başladığında yağ kaçırmaya başlıyor ama bunda öyle bir durum yoktur fazla. Gerekirse bu soketi değiştirebiliyoruz.
Şu anda bir sorun görünmüyor ama kuru.
Yok, evet, şu an bir sorun görünmüyor. Evet. Biz şimdi orayı güzel bir temizleyeceğiz soketin karşılığıyla beraber. Ondan sonra da ona göre takacağız.
Harika. Ustaların hayatını kurtaran icat balata spreyi. Olmazsa olmaz.
Benzinin yerini aldı, evet.
Ya eskiden benzinle mazotla temizlerken ustalar. Ama eski ustalar da dalga geçiyordur size. Ya siz de şey mi fıs fıs yapıyorsunuz. Biz şöyle yapardık böyle yapardık diyor mu mesela babam böyle şeyler?
Evet. Biz benzin çekiyorduk, evet. Bize daha küçükken benzin çektiriyorlardı arabalardan.
Değil mi?
Eğitim olsun diye. Genzimize, ciğerimize benzin kaçsın diye.
Evet ya, bunlar çok pratik şeyler tabii. Hem bir basınç değeri olduğu için daha da derine vesaire nüfuz edebiliyor. Daha iyi iş görüyor pratik bir şekilde.
Onunla güzelce yerine taktık. Bu da tamam.
Evet, bu da tamam. Arkadaşlar bakın önemli bir nokta. ZF'nin yağının üstünde şurada ne demiş? Shake before use. Yani kullanmadan önce çalkalayın. Bu önemli. Yani bu tip sıvı şeyleri ne olursa olsun her zaman çalkalayarak kullanın. Rengi de ne güzelmiş şöyle vişne suyu mübarek. Kaç litre yağ kullanacağız?
Normalde şanzımanımız 7 litre yağ alıyor. Fakat biz 12 litre yağ kullanacağız. Yani 5 litresi sistemi temizlemek için gidecek.
Evet. 7 litre alacak. 5 litre de bu flushing için fazlalık gerekiyor ve toplamda 12 kutu, yani 12 litre yağ koyduk kullanacağımız haznemize. Evet. Şimdi flushing makinesinin içine koyduk. Hadi bakalım.
Şimdi şanzımanda iki tane giriş çıkış borumuz var. Birisi soğutucuya giriyor. Birisi de şanzımana giriyor. Soğutucuya giren hortumu soğutucuya takıyoruz.
Daha önceden monte etmiştik.
Evet. Şanzımana giren de şanzımana takıyoruz.
Buradaki olay şu arkadaşlar. Normalde şanzımanın içinde sirküle olması gereken yağ hop bu borular vasıtasıyla gelecek ve flushing makinesinde hop değişmiş olacak. Bu şekilde bu işlem gerçekleşecek. Şimdi benim bu flushing olayında şöyle bir olayım var arkadaşlar. Neye göre basınç değerini ayarlıyor bu makina? Sana soralım istersen. Sonuçta bu şanzımanın bir çalışma basıncı var. Ama senin makinenin çalışma basıncı şanzımanınkinden yüksekse tehlikeli olabilir.
Evet.
Nedir buradaki prosedür?
Şimdi şöyle o tip durumlarda makine basıncını kendi ayarlıyor. Bazı durumlarda bazı araçların içerisindeki şanzıman yağı pompasına göre 1,5 bar, bazılarına göre 3 bar olarak burada kendi ayarlıyor. Bar saatimiz zaten burada. Yani içeriye bir zarar verme gibi bir durumu olmuyor.
Otomatik basınç ayarlı olduğu için arkadaşlar şanzımanınki neyse bu makinede aynı şekilde o basınçla çalışıyor. Yani biz yağı biraz daha uzun bir hatta sirküle etmiş olacağız yani farkı bu aslında.
Evet.
Şimdi ilk olarak ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi daha öncesinde filtreyi değiştirmeden önce boşalttığımız eski yağ şimdi yeni olarak biz geriye basacağız. Yaklaşık 4,5-5 litre yakın yağ boşalttık. Şimdi biz burada 4,5 litre yağ basacağız şanzımanımıza temiz yağ olarak.
Tamam. 12 litre eklemiştik zaten.
Evet. Şu an yağı gönderebiliriz.
Evet, başladı. Bakın buradan görünüyor, akışı görebilirsiniz. Şimdi burada ne demiş? Yeni yağ. Burada da eski yağ bakın.
Eski yağ.
Burada da geldi zaten, görüyorsunuz. Akışın yönü de belli oluyor zaten kabarcıklardan bakın. Makineden şanzımana yeni yağ basılıyor. 4,5 litre yağ basacağız bu şekilde. Sistem doldu aslında şu anda.
Tabii.
Ondan dolayı bu kısma da geldi yağ.
Evet, şu an sistemimizde oldu.
Evet.
Şimdi flashing'e başlayacağız.
Evet, yaklaşık.
Bu esnada aracı çalıştırmamız lazım.
Bu vesileyle içine de bir bakalım arkadaşlar. Şimdi o kadar dıştan alttan gösterdin. Bir de içini görmek istiyorsunuz. Buyurun. Bu da içi aracımızın.
Şu an temiz yağ buradan giriyor. Şanzımanımıza pis olarak geri geliyor.
Evet.
Şu an evet.
Şu an başladı. Tam oturdu bak. Baloncuklar da gitti.
Evet.
Tam homojen bir akış elde ettik şu anda.
Yeni yağ bidonu boşalıyor. Eski yağ bidonu şu an doluyor. Bunun içerisinde iki tane bidonumuz var. Biri temiz yağ, biri eski yağ. Ve bu esnada bir yandan vites aralıklarını gezdiriyoruz ki gruplardaki pis yağ da çeksin diye.
Zaten basınçlar değişiyor. Oradan anlayabiliriz onu. Evet bakın 2.73 litre şu an kirli yağda, 5.69 temiz yağda.
Rengi yavaş yavaş açılıyor farkındaysanız.
Evet, evet.
%99 şu an bitmek üzere, bitti sayılır.
Evet.
Bitti.
Şimdi arkadaşlar bakın burada 7,5 litre gösteriyor değil mi? Aslında biz 12 litre yağ koyduk.
Evet.
Ümit Usta birazcık farklı prosedürle ilerledi. Sinan Usta kendi metoduna göre yaptı.
Evet, ilk başta direkt yağ buraya çekmediğimiz için malum yaklaşık 4,5 litre tavaya gitti.
Evet.
Ondan dolayı burası 4,5 litre civarında eksik. Normalde o civarda olması gerekiyordu.
Aparatımızı sökeceğiz arkadaşlar. Sinan Usta yerine monte edecek zaten.
Türbün için söktüğümüz kapakları yerine takalım. Genelde pek bunlar çürüyor ama bunda sağlam kalmış.
Genelde gider mi onlar?
Evet, genelde şey yapıyor. Hatta biraz çatlamış ama biz gene sağlam yerine takabildik.
Evet.
Şimdi çalıştıralım. Araba biraz ısınsın abi.
Ya bir otursun tabiri caizse değil mi?
Motor sıcaklığına gelsin, evet. Motor sıcaklığına gelsin.
Aynen.
Ondan sonra yağını bir ölçelim.
Mesela bu araç için ya da işte genel Mercedesler için yağ sıcaklığı ne kadar olması lazım? Şanzıman yağ sıcaklığı.
Şanzıman yağının hani ölçebilmemiz için gerekli olan sıcaklık 80 derece santigrat.
Evet. 80 derece civarı.
Zaten yağ çubuğun üstünde bize diyor ki şu sıcaklıktayken bu seviyede, bu sıcaklıktayken bu seviyede oluyor. Yağ çubuğumuz buradan sıcaklığına göre bakıp ölçüyoruz.
C180 kompresör arkadaşlar. Bu aslında 1.8 diye geçiyor da 1.9 bu motor.
Evet.
1855 santimetre küp çünkü arkadaşlar motorun hacmi, ama 1.8 daha güzel, hoşlarına <laughs> gitmiş demek ki.
Beygir. Evet. Hacmi. Kesinlikle. Bu zaten daha evvel şanzıman yağını değiştirdiğimiz zaman şu plastik kapak kırılıyor. Biz sökerken kırıyoruz onu servis olarak. Bu şeyin setin içinden de yenisi çıkmış.
O zaman değişmiş zaten değil mi?
Tabii daha evvel değişmiş zaten. Bütün ibareler aynı.
Evet, 100.000 kilometre olmuş diye zaten şey yaptık.
Evet, bunu da böyle güzel yerine takacağız. Bundan sonra artık bu bizim imzamız, şanzıman yani biz değiştik.
Ha, süper. Bir kilit mekanizması.
Evet.
Ayrıca da işte değiştiğinde gösterir bir detay.
Evet. Tabii. Evet.
Güzel bir detay. Şimdi yağ birazcık çalışacak.
Evet. Sonra D'ye tak, biraz yürüsün araba. ESP devrede olduğu için şimdi tekerler fazla dönmüyor. Biz ESP'yi devre dışı bıraktık içeriden. Kombi göstergenin yanında burada ESP on off tuşu var. Buradan devreye sokup çıkartabiliyoruz.
Oradan devre dışı bıraktım. Şimdi kaçak kontrolü yaklaşık 5 dakikadır çalışıyor arkadaşlar.
Evet. Evet. Gayet temiz, düzgün.
İşlem yapılan noktalarda bir bakmamız gerekiyor. Evet. Öyle bir yamuk bir şey yok değil mi Sinan Usta?
Evet. Her şey yolunda. Gayet güzel.
Harika.
Çubuk da yılan gibi mübarek yani.
Evet.
1,5 metre var.
Evet.
Yok değil mi?
Şimdi tekrar baktım, kontrol ettim.
Ha şimdi
Bakın olması gereken seviye yukarıda, bizimkisi eksik. Yağını tamamlayacağız. Aşağı yukarı 750 gram. Isındıkça yağ seviyesine geliyor ve daha sağlıklı ölçüm yapabiliyoruz. Şimdi bir yarım litre ekleyelim. Sonra vitesleri gezdirip tekrar çevirelim.
seviye tamam değil mi?
Evet, şu an seviyesi tamam.
Tamam, bir de yol testi yapacağız. Nizami çalışıyor mu onu kontrol edeceğiz.
Evet. Gayet iyi.
Evet. Arkadaşlar şimdi test sürüşüne çıkıyoruz. Bu işlerde olmazsa olmazdır biliyorsunuz. Evet, direksiyonda Sinan Usta. Var mı bir yamukluk?
Şu an kalkışımız gayet iyi. Bir anormallik görünmüyor. Bir de bakalım vitesleri değiştirmesine görelim. Biraz lastik havaları fazla, bir de lastikler sert, onun için çok süspansiyonu biraz sert görünüyor arabanın.
Şimdi bir rampa çıktık orada. Nasıldı?
İyiydi. Kavraması iyiydi. Yani öyle bir şey yoktu. Herhangi bir kaçırma, herhangi bir uygunsuzluk vesaire gibi bir şey yoktu. Mesela şimdi ilk vitesimizi değiştirdik. Gayet, gayet güzel.
Vallahi yağ gibi ha. Hiç sarsıntı falan yok gerçekten ha.
Gayet aynen vites geçişleri gayet güzel. Hiç yani yağ gibi, tabir yerindeyse yağ gibi.
Yağ gibi, gerçekten yağ gibi. Maşallah. <laughs> Maşallah diyelim.
Evet evet, maşallah. Hatta şimdi roket yaptım. O da gayet iyi.
Baksana çok yumuşak, tatlı geçiyor.
Evet evet. Hiç herhangi bir vuruntu yok.
Evet.
Hakikaten gayet gayet başarılı.
Tamam değil mi?
Gayet güzel. Gayet güzel.
Gayet güzel. Evet, Sinan Usta'dan onayı aldı.
Gayet güzel. Maşallah.
Sinan Usta, sana da çok teşekkür ederiz.
Ne demek Ethem abi, mutlu oldum. Ben de bir faydam olduysa
Aynen, sana artık Mercedes getirelim biz biraz.
İnşallah. Buyur gel abi.
Belki de bir tozlu garaj Mercedes'i denk gelir sana.
Her zaman elimizden geldiğince yardımcı olmak isteriz.
Eksik olma. Evet arkadaşlar, 203 kasa C180 kompresör yağ gibi oldu. ZF'nin yağları sayesinde ve ZF'nin şanzıman bakım kitiyle arkadaşlar güzel bir iş çıktı. Dediğimiz gibi bu kite ve ZF yağlarına ZF'nin Türkiye çapındaki distribütörlerinden ulaşabilirsiniz. Umarız videomuzu da beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.